Arkadaşlar merhabalar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile oynuyoruz ve oyuna yeni gelen buz festivalini deniyoruz. Bakalım beni görünce donan düşmanlar gibi buradaki şeyler de donacak mı? Evet. Bayağı bir kalabalığız şu an. Lan. Az önce atladım, bir şey bulamadım. Bu sefer bayağı bir şey buldum gibi. Evet. Sıkın oğlum, sıkın. Selamun aleyküm. Yalnız gezen yalnız ölür ha. Aslan. Arkana yaslan. Sonuncu çağır. Bana sonuncu çağır. Gel. Oğlum. Siz hayırdır lan? Bitirin mi sizi? Aslan parçaları. Mermi kalmadı. Bunu niye şimdi söylüyorsunuz bana? Dur. Bu da gitti. Mermi kalmadı. Allah'ım. Öleceğim. Dur bir sakinleşelim. Kankacığım bir sakinleşelim. Aynen. DBS olan adam var ya. Bir spreye iki baygın. Sonuncu inşallah DBS'de değildir. Dur oğlum dur. Arkadaşını vurdu. Kesin kalede bekliyor. Bir canımı doldurayım. Oğlum tipi tip. Oradasın işte. Bu map'te bomba çıkmıyor mu kardeşim ya? Uzaktan oynayacağız bunu. Yelek buldum. Tamam. Bak şuraya çıkarken spreyi basacak. İzleyin. İki kişi. Lan. Beyefendi bir yaklaşır mısın ya? Hadi be. Abi ben bu adamı nasıl alacağım ki buradan ya? Arkadaşlar. Yeri çok iyi. Flash filan. Flash atacağız bol bol. Yapacak bir şey yok. Normalde flash kullanmıyorum ama şu an lazım oldu. Hadi bakayım. Son adammış. 7 kill. İyi bir başlangıç. Burada sadece kill var ya. Ben anlamadım herhalde. Niye atlıyorlar ki arkadaşlar şu an buraya? Yani olay ne? Bir şey çıkmıyor. M4'te şey çıktı yani.
Hop. Sudan kim çıksa vururum kardeşim. Vuramıyorum. Biraz daha yaklaşmam gerekecek. Şöyle bakarsam galiba vururum. Adam ölmüyor ya. Adam ölmüyor arkadaşlar. Tebrik ederim. Karina! Yanlış mekana geldin. Evet. Buradaki ağacı da bir süslemek istiyorum. Belki bize bir fişek verir. Hadi oğlum. Süsle bakayım ne verecek. Çanta 3 verdi. Sağlık çantası. Fena değil. Ona lan. Fişek atmışlar. Hadi şuradan araba çıksın ama ya. Allah'ım bu nasıl bir oyun ya? Daha ileri gitmek sıkıntı, bari fişeğe doğru koşayım. Nova Köprüsü'nün oralarda vardır. Arkadaşlar bu 50 saniye var. Fişeği atan acaba bu köprüden mi geçer? Öbür köprüde de red zone var. Yani bir tur beklesem sanki iş çıkar gibi. Madem buraya kadar oyun yavaş gitti. Ona lan. Sudaki drop. Bana da normalde geçmesi. Lan. Kardan adam. Bunu kim vurdu oğlum? Ha gerçi ben vurdum. Baksanıza ya, başladığım adaya drop atmış. Arkadaşlar hayattaki şansım. Geliyor. Bug ile geliyor. Gel. Lan vuramadım. Bitirmeyeceğim arkadaşım. Onda büyük ihtimalle AVM var. M24 attı. Hadi bakayım. Oğlum bu AVM kimde lan? Zikzak çize çize geliyordunuz köprüden. İçinize mi doğdu benim buraya size pusu atacağım? 8x severiz. M24'ü alalım. Oo aşağıda drop attı. Aşağıda drop attı. Alan nerede? Tamam. Bana M24 attı diye duydum ama. Evet doğru duymuşum. Drop'a inen şu an için gözükmüyor. Üf ne kastı oyun ya. Bir dakika. Şuradan bir yerden araba geliyor.
Aslında drop'a bir ekip gelse yerim çok güzel şu an. Abi oyun niye bu kadar kastı ki? Gördüm, drop'u kesiyor bak. İki gördüm. Bir canı kaldı ha. Kötü bomba. Biraz daha kötü bomba. Kusursuz bomba. Nasıl lan? O da baygın. Bomba resmen drop'un yerine oynattı. Dur bakayım bunun arkadaşı nerede? Tepede kalmış olabilirler. Yapma be. Rush yok. Rush yok. Apo Shaker. Burada Apollo Shaker var. Hayırdır be? O ne lan orada? Sakin. Sakin kardeşim. Uzaktan bana kim attı? Gördüm. Duvarı delen var bir tane DP'li. Oğlum bak. Akıllı ol. Daha demin burada mevzu yaptım. Bu niye öyle duruyor lan? Selam. Duvarı delen var. Yemin ediyorum duvarı deldin kardeşim. Azimle devam ediyorsun. Tebrik ederim. Alan da geliyor. Ve ben safe'te değilim. Sola açanı yesem güzel olacaktı. Babacım bir kalk git. Kaç yaşında adamsın? Sola açan ne yaptı göremedim. Lan alanı düşürecekler beni ya.
Soldaki çok riskli ama yapacak hiçbir şeyim yok. Bak bak, ben biliyorum nasıl yaklaşmış. Açı değiştireceksin abi. Alanda olsaydım yerim gerçekten onlara karşı güzeldi. Fakat alanda olmayışım bir tık sıkıntı yaptı. Oğlum bak inerim. O attığın DP'yi aynen iade ederim. Drop'a da baktırtmadılar. Bak hala atıyor. Kardeşim senin nasıl bir aim'in var, tebrik ederim. Dur. Delik deşik ettim seni. Daha ne istiyorsun anlamadım ya. Abi sen ciddi olamazsın ya. Arkadaşlar bu nasıl bir aim ama ya? Bir dakika izleyelim kardeşim. Bu nasıl bir aim? Bana bunu bir açıklayın ya. O mesafeden bak zaten şüpheleniyordum. Ne armor bıraktım ne başka bir şey. Al. 12 maç 7K'da. Gerçekten yine hileye denk geldik arkadaşlar. Çok güzel. Oyuna çok güzel güncellemelerle birlikte hileleri de güncelliyorlar. Tebrik ederim ya. Mis gibi de maçtı bak. Çok güzel video çıkacaktı. Büyük ihtimalle bir 18-19 kill ile win alırdık. Oyunun başı da çok iyiydi. O mesafeden M4 atacak, sekmeden beni vuracak. Hepsi headshot gelecek 3 setken. Bak izleyin adamı nasıl bulacak. Bak bak bak. Drop'un orada birini mi gördü acaba? Nereye ateş ediyor? Kime ateş ediyorsun kardeşim? Bari bir ekranda gözükseydi bak. Keskin nişancı silahlarıyla oynayamıyorlar arkadaşlar. Ama hileleri M416, AKM tarzı otomatik silahlarda açık. Bak. Birazdan izlersiniz demek istediğimi. Duran adamı keskin nişancıyla vuramıyorlar. Sadece hileleri otomatik silahla geçerli. Bomba atmasını bilmiyor ya. Allah'ım ya. Sadece oto aim var ya. Yine kendi arkadaşını bayar. Bak giriyor içeri. İzleyin. Yerini nokta bulacak.
Bir adamı görseydin kardeşim ya. Görüyorsunuz değil mi olanı? Arkadaşlar o kadar net biliyor ki röntgeni de açık. Bak ona da dalacak. Nerede olduğunu göremiyorsunuz mu lan? Kaçtı adam. Sislerin içinden görüyorsunuz değil mi? Gerçekten yeter ama artık şu hileler bir bitsin ya. Cidden bitsin arkadaşlar yani. Güzelim maçı mahvettiler şu an yani. Gerçekten. Ne diyeyim? Önce bir şunu bildirelim. Mis gibi maç ya. 2115 hasarımız var. 14 kilimiz var arkadaşlar. Belki 22 kile doğru gidecek. Daha seyir zevki açısından güzel bir maç vereceğim ama yok. Ne diyelim, bu da böyle bir bölüm olsun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.